Evet, hak ettiğini düşündüğün bir çevre edin diyoruz arkadaşlar. İnsan suya benzer. Bulunduğu kabın rengini ve şeklini alır. Sen altın bir tas içerisinde olursan altın gibi görüneceksin dışarıdan. Bakır bir tas şeklinde bir tasın içerisinde olursan bakır gibi görüneceksin. Ya da cam veya kristal bir tasın içerisinde olursan öyle görüneceksin. Dolayısıyla kendini öyle bir yerde konumlandıracaksın ki değerini kendin kendi kendine arttıracaksın. Veya bir ürün yapıyorsun arkadaşlar. Bir ürünün var, bir hizmetin var. Bu hizmeti hangi konuma koyacaksın? Eğer kaliteli bir ürün çıkarıyorsan, mücevher bir ürün çıkarıyorsan onun değerini anlayacak çarşıda satacaksın. Gerçekten çok kaliteli bir ürünün varsa onu nerede satacaksın? Etiler'de satacaksın, Nişantaşı'nda satacaksın, AVM'lerde satacaksın. Pazarda asla götürmeyeceksin, değerini düşürmeyeceksin. Veya pazarın malını da oraya götürdüğünde asla satamayacaksın. İnsanlar çevrelerinde gördüğünü öğrendikleri için arkadaşlar herkes gördüğünü öğreniyor ve çevresindeki insanlara, çocuklarına aynı şekilde etki ediyor. Asillerle beraber olanlar asil oluyorlar. Tüccarla olan tüccar oluyor, işçiyle çalışan işçi oluyor. Çünkü herkes ne öğrendiyse, ailesinden ne gördüyse, ne biliyorsa çocuklarına onu öğretiyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Çocuğa mesela Boğaziçi gibi bir üniversitemizi bitirmiş olsa da, ODTÜ gibi bir üniversitemizi bitirmiş olsa da çocuğuna kendisi kodlarında sen bu güzel üniversiteyi bitireceksin, iyi derecede güzel bir maaşla bir yerde çalışacaksın diye kodladığı zaman o çocuk hep buna kodlanıyor. Halbuki belki milyonlar kazanabilecek bir insan, milyonlar kazanan bir insanın yanında belki arkadaşlarından 5-10 kat daha iyi bir maaşla çalışmış oluyor. Bunlar tamam beyin kodları.